Merhaba, bugünkü programın başlığı genişleyen BRICS ve ilk hedef. BRICS her yıl yapılan zirve toplantısı birkaç gün önce Güney Afrika'nın Johannesburg kentinde yapıldı, sona erdi. Daha önce BRICS'in 5 tane üyesi vardı. Bunlar Güney Afrika, Çin, Rusya, Hindistan ve Brezilya'ydı. Bunlara 6 yeni üye daha katıldı. Arjantin, Mısır, Etiyopya, İran, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Şimdi benim burada size anlatacağım medyadan da öğrenebileceğiniz bir haberi tekrarlamak değil. Şimdi bu yönelim, yani 11 üyeye çıkan BRICS'in bu durumu nasıl değerlendirilebilir? Nasıl yorumlanabilir? Yeni üyeler yılbaşına itibaren, yani 1 Ocak 2024'ten itibaren üye olacaklar. Tam üye kabul edecekler. Gelecek yılki BRICS toplantısı Rusya Federasyonu'nda, Kazan'da yapılacak ve o zaman da yeni başka üyelerin katılması bekleniyor. Şimdi yeni katılanların listesine baktığınız zaman bu Suudi Arabistan'ı okuduğunuzda bir sürü insan irkiliyor. Ya Suudi Arabistan ABD yanlısı olan bir ülke değil miydi diye soruyorlar. Burada ne işi var? Şimdi Suudi Arabistan'ın ABD yanlısı olması, yani ve ABD'nin dediğini yapacak, her dediğini yerine getirecek durumdaki bir ülke olması 10 yıl önce geçerliydi. Aradan geçen yıllarda bu durum ortadan kalktı. Şimdi şeyi biliyoruz, sadece bu tür gelişmelerde değil, genel teorik açıklamalarda da, diğer birçok konuda da bir sürü insan geçmişte yaşıyor. Geçmişte bir şey öğrenmiş, 10, 20, 30 sene önce, 40 sene önce bir şey öğrenmiş, ondan duruyor. Sanıyor ki konu hala aynı yerdedir. Hani bir söz vardır, köprülerin altından çok sular aktı diye. Öyle bir şey var ki, bırakın çok sular akmasını, köprüler bile gitti. O köprüler bile yok ama farkında değil. Yıllar önce öğrendiğini bugün tekrar ediyor. Tabii kolay. Yani izlemeyeceksiniz, yeniden yorum yapmayacaksınız, kafa yormayacaksınız. Tabii kolay oluyor. Bütün mesele yaptığınız şey gerçek dışı. Şimdi Suudi Arabistan için iki örnek vereyim. Son bir yıl içinde Suudi Arabistan ABD'den çok sayıda modern uçak satın aldı. Ya da bunun için anlaşma yaptı diyelim. Daha teslim edilmemiş olabilir. Aynı Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın petrol üretimini arttırın talebini kabul etmedi.
Niye petrol üretimini arttırılmasını istiyor? Suudi Arabistan önemli bir petrol üreticisi, petrol ihracatçısı. Şundan dolayı istiyor. Şimdi Avrupa ülkeleri Ukrayna Savaşı'ndan itibaren Rusya'dan petrol alımını önemli oranda azalttılar. Bu azaltma Rusya'ya dokunmadı. Çünkü onların yerine Çin ve Hindistan aldı. Rusya eskiden beri zaten Çin'e büyük oranda petrol ve doğalgaz ihracı yapıyordu. Hindistan'a da yapmaya başladı. Dolayısıyla da yani Avrupa'da almazsa almasın, yani ne olacak? Çünkü Hindistan ve Çin zaten çok büyük pazarlar. Önemli olan pazarın sayısı değil, pazarın şeydir, ne derler, kapasitesi, ihtiyaç kapasitesi, önemli olan bu. Hindistan'la da diyelim Belçika, Hollanda, Lüksemburg, bilmem Fransa, bunların petrol ihtiyacı yani karşılaştırılamaz. Yani Hindistan yüksek miktarda petrole ihtiyaç duyan ve satın alan bir ülke. Tabii Rusya petrolü doğal olarak dünya fiyatları üzerinden satıyor. Hatta Hindistan'a biraz daha ucuz satıyor. Biden de istiyor ki petrol üretimi arttırılırsa petrol fiyatı düşer. Dolayısıyla Rusya petrol ihracatından daha az gelir elde eder. Fakat Suudi Arabistan bunu kabul etmedi. Suudi Arabistan bunu kabul etmeyince petrol fiyatlarında da bir düşme olmadı. Hatta tersine biraz daha artma bile oldu denilebilir. Onun dışında mesela Rusya'nın Dışişleri Bakanı ziyaret etti, Suudi Arabistan'ı ziyaret etti. Araları gayet iyi. Ne derler, sanırım bazı ikili anlaşmalar filan da imzalayacaklar. Böyle bir durum var. Yani bunların hepsini tek tek görmek lazım. 10 sene öncesinde şunu diyebilirdiniz. Evet, Suudi Arabistan sonuç olarak ABD'nin sözünden çıkmayan bir ülkedir. Bu BRICS'in genişlemesinde ne işi var? Bunu diyemezsiniz artık. Yani Suudi Arabistan'da Rusya ile ABD arasında çıkarına göre tavır alıyor, çıkarına göre oynuyor. Kesin olarak ABD yanlısı olmak eskiden de bu geçti. Yani yeni olayları görmeniz ve bunları analizlere eklemeniz gerek. Yoksa eskiyi tekrar ederek tamam böyle yapmak kolaydır ama bir şey olmaz. Aynı zamanda yani sonuç olarak doğru bir sonuca da ne yapmazsınız? Ulaşmazsınız. İşin bir yanı bu. İşin ikinci yanı, konunun ikinci önemli yanı şu. Şimdi bu genişleme Çin'in özellikle işine gelen bir genişleme. Çin kısa süre sonra bu ülkelerle ikili anlaşmalar imzalayacaktır. Belki vardır, yenilerini ekleyecektir bunlara. Çünkü İran, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri önemli petrol ve doğalgaz ihracatçısı ülkeler. Çin'in de bu enerjiye müthiş ihtiyacı var.
O yüzden her taraftan şey yapıyor. Ne derler? Yani bu enerji ihtiyacını garantiye almaya çalışıyor. Garanti yetmiyor, olur ha, bir veya iki tanesi gündemden düşer, yerine yedekleri hazırlıyor. Dolayısıyla yani bu genişleme en başta Çin'in felaket bir şekilde işine gelen bir genişlemedir. Çünkü daha önceki BRICS, yani BRICS 5 üyeyken de görmüştük. Çin'le bu ülkeler arasındaki ihracatta patlama yaşanıyor. BRICS üyeleri arasında. Yani daha önce Çin, Rusya, Güney Afrika, Brezilya, Hindistan arasında ihracatta ciddi bir gelişme vardı. Şimdi bu ülkelerle yeni katılan Arjantin, Mısır, Etiyopya, İran, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri arasında da yani şeydir, Çin'de ticarette bir patlama yaşanacak. Bir başka konuya dikkatini çekmek isterim. Yeni katılan ülkeler içinde Arjantin ve İran dışında hepsi Arap ülkesi. Arap ülkesi diyorum, Afrika ülkesi. Zaten Çin olsun, BRICS'in geneli olsun özellikle Afrika'ya oynuyor. Çünkü Afrika'nın hangi tarafta yer alacağı bir kere boş bir alan. Yatırımlar için boş bir alan önemli. Çin'in Afrika'da büyük yatırımları var. Arkasından Hindistan'ın büyük yatırımları var. Arkasından Brezilya'nın büyük yatırımları var. Hani bunların daha da arkasından Türkiye geliyor. Ama Afrika yatırımlar için boş bir alan. Ve hatta şey yaptı mesela ABD Başkanı Joe Biden, IMF'de bazı kuralları değiştirip Afrika ülkelerine daha kolay kredi verilmesini sağlamayı hedeflediğini açıkladı. Çünkü baktılar ki Çin, Hindistan bilmem aldı başını gidiyor. Rusya keza yani Wagner vasıtasıyla zaten askeri olarak Afrika'nın değişik yerlerinde var. Şimdi şöyle bir şey de ortaya çıktı. Nijer'de daha önce bununla ilgili bir program yapmıştım. Bir darbe oldu. Fransız yanlısı yönetim. Nijer eskiden Fransa'nın sömürgesiydi. Şey yaptı, devrildi. Şimdi Fransa Afrika'dan doğalgaz almak istiyor. Artık Rusya ile ilişkiyi kesiyorlar. Afrika'dan doğalgaz almak istiyor. Afrika'dan alınacak doğalgaz da mesela Nijer'de doğalgaz var. Ama yani şimdi Nijer'de doğalgaz var ama şey olunca <laughs> böyle bir darbe olunca Fransa yanlısı yönetim devrilince tabii Fransa şey oldu, tutuştu. Yani biz buraya nasıl askeri müdahale ederiz? Onu düşünmeye başladı. O da biraz zor bir iş. Yani Afrika'nın her tarafı bu yönden denebilir ki kaynıyor. Ve Fransa bir yandan müdahaleyi düşünüyor. ABD bir yandan bu alanda daha fazla nasıl var olabiliriz diye düşünüyor. Diğer yandan işte özellikle demin de belirttiğim gibi değişik ülkelerin yatırımları, özellikle açık farkla Çin, arkasında Hindistan, Brezilya'nın bu şeye ne derler, kıtaya yatırımları da aynı zamanda sürüyor.
Şimdi BRICS'in birinci hedefi ne? BRICS'in birinci hedefi kendilerinin açıkladığına göre doların, Amerika Birleşik Devletleri dolarının dünya parası olarak konumunun zayıflatılması. Dolar 1944'ten Bretton Woods Anlaşması'ndan beri dünya parasıdır. Bretton Woods Anlaşması'na göre doların altın karşılığı vardı. Yani ABD belirli bir miktar dolar getirene belirli bir miktar altın ödeme yapması zorundaydı. Ödeme yapmak zorundaydı. ABD bu anlaşmayı 1971'de tek taraflı olarak feshetti. O zamandan beri dolar hala dünya parası olarak devam ediyor. Tamam, başka dünya paralar da var. Mesela euro da öyle. Çin parası yuan da belli oranda öyle ama dolar açık farkla önde durumdadır. Şimdi dünya parası demek çok sayıda alışverişte, mesela özellikle petrol alışverişinde dolar temelinde ödeme yapmak demektir. Büyük ticarette dolar temelinde şey yapılması, ödeme yapılması demektir. Yani küçük ticarette önemli değil. Hangi birimde yapılırsa yapılsın. Ama büyük miktar satış alışlarda dolar temeli geçerlidir. Amerikan doları temeli geçerlidir. Bu şu anlama gelir. Dolar dünya parasıysa dünyanın her tarafına geçer. Yani doları başka bir şeye çevirmeniz, başka bir para birimine çevirmeniz gerekmez. Bu da şunu gündeme getiriyor. ABD gerektiğinde zaten yıllardan beri böyle yapıyor. Karşılıksız olarak dolar basabilir. Yani ABD yıllardan beri kendi kapasitesinin, üretim kapasitesinin üzerinde yaşıyor. Hem tüketim malları açısından hem askeri şeyler, harcamalar açısından her açıdan ABD kendi üretim kapasitesinin üzerinde yaşıyor. ABD dünyanın en borçlu devletidir. Yani borcu şöyle hesaplayın. Olacak şey değil ama olduğunu kabul edelim. Dünyadaki bütün dolarları topladık. Yani Amerika Birleşik Devletleri dışında miktarı bilinmeyen bütün dolarları topladık. Gittik ABD Merkez Bankası'na. Dedik ki bunlar sizin paranız. Alın bu dolarları. Bize başka bir döviz verin. Bizi kapı dışarı ederler. Çünkü bunların karşılığı yok. Kimse bu karşılığı ABD'de istemiyor. Neden? Çünkü herkes elinde dolar tutuyor. Niye tutuyor? Çünkü dünya parası. Bütün işler dolar üzerinden yürüyor. Doların konumunu, bu konumunu, dünya parası olması konumunu ortadan kaldırmasanız bile zayıflatacak olmanız demek ABD ekonomisinin sallantıya girmesi demektir. Aslında bu ekonomi çoktan sallantıya girmek zorundaydı. Ama dediğim gibi paranız dünya parası oldu mu? Tamam yani rahatsınız. Nasıl kimse sizden o doların karşılığını istemiyor.
Eğer mesela Suudi Arabistan gibi, İran gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi yoğun miktarda enerji ihraç edebilen ülkeler bu petrol ihracını, giderek doğalgaz ihracını dolar üzerinden değil başka para birimleri üzerinden yapmaya başlarlarsa doların durumu biraz şey olur, sarsılır. Dünya parası olarak ortadan kalkmaz ama daha geri plana düşebilir. Bu da ABD için ciddi ekonomik sorunların ortaya çıkması demektir. Bu tabii ABD'nin durumu böyle sarsılınca aynı zamanda bu uluslararası para fonu IMF'nin sarsılması demek, Dünya Bankası'nın sarsılması demek. Çünkü bunların hepsi dolar bazında kredi veren kurumlar. Uluslararası bankaların durumunu, gücünü sarsılması demek. Çünkü onlar da dolar bazında ülkelere borç veriyorlardı, kredi veriyorlardı. Bunlar hep sarsılıyor. Şimdi BRICS'in kendi açıklamasına göre yöneleceği ilk hedef doların dünya parası olma konumunu sarsmaktır. Kaldıramazlar şu anda. Bu durumda değiller. Ama sarsabilirler, geriletebilirler. Bu bile yani bu ülkelerin kendi deyimleriyle güney ülkelerinin kuzey ülkelerine karşı, kuzey ülkeleri dedikleri G7'ye karşı ki G7 işte ABD, Japonya, Kanada, Fransa, Almanya, ne derler, İtalya, bu ülkeler demek. Bir ülke daha vardı. Şimdi bir de aklıma gelmedi. Bu ülkelerin dünya egemenliğine, ekonomik yönlerden, politik yönlerde egemenliğine son vermek demeyelim ama sarsmak hedefine yöneliyor. Bunu yapabilirler. Gelişmelere bakacağız. Yapabilirler gibi görünüyor. Ne oranda yapacaklar artık onu göreceğiz. Tekrar belirteyim. 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl, 30 yıl önce bildiğiniz şeyleri bugün tekrarlamakla yetinmeyin. Bunlar geçti. Güçler ilişkisi, güçler dengeleri değişiyor. Bunları öğrenip bunları analizlere katmak gerekiyor. Bir olaydan hareket ederek genelleme yapmayın. Bu çok önemlidir. Mesela Suudi Arabistan ABD'den modern savaş uçakları aldı. Demek yani Suudi Arabistan ABD'nin kayıtsız şartsız müttefikidir. Hayır, buradan o sonuç çıkmaz. Ve aynı Suudi Arabistan petrol üretiminin artırılması talebini reddetti. Rusya ile de iyi ilişkilerini geliştiriyor. Şimdi bu iki tane önemli olaydan birini alıp genelleme yaparsanız yanlış iş yaparsınız. Ha, bu kolaydır tabii ki. Tek olay alırsın, genelleme yaparsın. Öğrenmene gerek yok. Ama sonuçta yanlış sonuçlara varırsınız. Buna özellikle dikkat etmek gerekir. BRICS'in genişlemesi vesilesiyle bu konuyu bir daha belirteyim. Evet, bu program burada bitiyor. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.